Merhabalar dostlar, 29 Temmuz 2025. Bugün Bank of America ne yaptı? Arkadaşlar Bank of America net 611 milyon liralık bir alış gerçekleştirmiş gözüküyor. Onu söyleyelim. Bakın burada da 611 milyon yazıyor. 18 milyarlık satış arkadaşlar. Pardon, 18 milyar 767 milyonluk alış. 18 milyar 156 milyonluk satıştan sonra net 611 milyon arkadaşlar hisse almış gözüküyor. Arkasından Deniz Yatırım, arkasından HSBC şeklinde sıralanıyor. Şimdi peki Bank of America'nın en çok aldığı hisselere baktığımız zaman Yapı Kredi'den 488 milyonluk, Garanti'den 283 milyonluk, Bimaş'tan 271 milyonluk net alım, Akbank'tan 212 milyonluk ve Koç Holding'den de 146 milyonluk net alım gerçekleştirmiş gözükürken Enka'dan 174 milyonluk net satış, Cante'den 140 milyonluk net satış. Bakın Cante bile tavanda arkadaşlar, özellikle söylüyorum. Altınay 135 milyonluk net satış, bu tabanda Altınay'da. Bakın Cante tavandayken Altınay tabanda. Tekfen'de 117 milyonluk satış, net satış. Türk Hava Yolu'nda net 110 milyonluk satış var gözüküyor. Ya Bank of sanki acaba arkadaşlar hakimiyetini mi kaybediyor diye düşünmeden edemiyorum. Özellikle şu Cante'ye falan baktığımda. Yani Cante tavanken net satışın en fazla olduğu, Altınay tavanken yine net satışın en fazla olduğu hisse olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Üye olursanız da çok çok memnun olurum ama ilk önce abone olun, sonra üye olun. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.